Ay çok güzel olmuş ya. Başka kim yaptı böyle kule? Aa çok güzel. Çok beğendim bakayım. Vaa wow, bu kimin kulesi oldu şimdi? Aa senin mi? Ben de cadının kulesi zannettim şu masallarda kötü cadılar var ya. Onların kulesi zannettim ya kocamamış. Sen ne yaptın sen Sen de mi yaptın? Aa seninki de güzelmiş, küçücükmiş. Aa sen, senin kanatların mı çıktı? Ay. mı o kanatlar? Ay çok beğendim ben ya. Benim olsun benim. Aa o ne? Aa o ses nereden geliyor ya? Kim geldi acaba? Bakalım mı bir? Aa ay sen kim geldi? Git bak kapıya bak. Hadi kapıya bak bakalım kim geldi? Kim geldi? Aa hadi koş bak koş koş koş. Allah Allah bu ses de ne yahu? Allah Allah dur bakalım. Kim geldi? Aa Hello Neighbor falan mı geldi acaba? Bakalım bir bakalım bize öyle geldi galiba çocuklar bakalım kimse de yok hadi gel Asel gel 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 aha ah kimse de yokmuş oradan bak, oradan bak bakalım kim geldi hadi bak bakalım kim geldi alo hadi ah çalışmıyor mu kim varmış orada gözükmüyor kim varmış Aa kimse de yok yahu Aa bakalım bakalım kimse de yok kim geldi Acaba Helen Amor falan mı? Yiğit. Hadi gel bakalım Helen Amor geldi galiba. Hii. Hadi gel saklanalım biz ondan. Hadi gelin arkadaşlar çadırımıza gidelim. Hadi kamp çadırının içine hadi gelin. Koş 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 koş. Hadi gel. Bak seni ham yapar yoksa gelirse. Hadi koş. sen koş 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 koş. Hadi herkes çadırına. Herkes çadırına girsin. Aa git git git. Ay yiğit sen nerede kaldın yiğit? İnanmıyorum ya. Yiğit'i ham yaparsa ne yapacağız? Aa çocuklar siz burada mı? Bakayım camdan. Ah, camdan bakayım. Hah, oradalarmış. Hadi bay bay. <laughs> Hadi saklanalım. Ben de saklanıyorum. Dur gelin ben de. Hadi geliyorum evinize geliyorum. Hadi gel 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 saklanalım. Yiğit Yiğit neredesin? Yiğit yalan mı aldı. Nerede kaldı bu? Niye gelmedi bu Yiğit? Yiğit çabuk gel. Yiğit. Ah, Yiğit yok arkadaşlar. Yiğit neredesin? Yiğit çabuk gel. oyuncakları toplama sen gel. Koş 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 gel hadi gel. Hadi gel koş. Aa ya Helen gelirse ne yapacağız? Hii, hadi koş koş gel şu kuleyi de alalım. Onu almasın bu güzel kuleymiş bizim. Gel hadi gel. Gel koş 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 gidiyoruz gel. Hadi gel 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 koş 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 çabuk. Ay çabuk saklanalım biz yahu. Hadi çabuk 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 saklanalım biz gel. Hadi çabuk saklanalım. Aa, aa bak bak hello Hammer. Hadi sen de. Aa sen sığıyorsun ama ben sığamıyorum ya. Üçünüz sığıyorsunuz. Ben nereye gireyim? Tamam onu da alalım da Helen emir almasın diye getirdim ben onu. Hadi ama sen sığıyorsun da ben sığamayacağım çocuklar. Ben nereye gireyim? Hadi bana bir fikir verin ya. Acaba sizin odanızda mı saklanayım ben? Ha, nereye girelim? Hadi gir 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 gir. gir. Saklandınız mı? Yer var mı bana da? Bana yer yok mu? Aa, yer yok galiba bana çocuklar ne yapacağız? Aa, yer yok şöyle kapatalım mı? Şurayı da kilitleyelim şöyle. Aa, Yer var mı? Ay ben oraya sığamam ki çocuklar ya. Ben oraya sığamayacağım. Durun bakalım ben sizin odanızda falan saklanayım. Olur mu öyle? Evet. Hadi bakalım Hello Neymur mu geliyor? Evet. Aa dur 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 zil çaldı bakalım. Açmayacağım ama kapıyı ya. Hadi bakayım Hello Neymur geldi. Aa hadi bakalım Helo Neymur mu? Aa dur bakalım. Galiba orada çocuklar ne yapacağız? Aa bu kim? Biz de boşuna korktuk değil mi? Hello Neymur falan geliyor diye boşuna mı korktuk çocuklar biz? Aa! aa. Melek geldi. Evet, bize melek geldi değil mi? Hello Neymur gelmedi. Çok şanslıyız çocuklar. Hadi al bakalım şekerlerinizi yiyin. Hadi bakalım. Aa, aa! Neler? Sen de mi yiyorsun? Hem bize hediye getiriyorsun, hem sen de mi yiyorsun? Aa! aa. Bu nasıl bir periymiş ya? Nasıl güzel periymiş? Aa, bu nasıl bir peri yahu böyle? Sen nereden geldin? Ha? İşte. Aa, dön bakayım ne güzel kanahtarın varmış senin böyle. Vav wow, çok güzelmiş ya harika. Tamam hadi al bakalım teşekkür ederiz. Peki bana ne getirdin? Ne getirdin bana? Boncuk. Boncuk mu getirdin? Bana bir şey getirmemişsin ya. aa, aa bu nasıl bir peri böyle. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Peri. Hadi bakmıyor bile bana. Peri. Hadi bay bay. Hee <laughs>